Herkese merhaba arkadaşlar. Bizim evimizde yine bir eğlence var. Bugün sizlerle minik dostum Fıstık'ı yakından tanıyacağız. Fıstık benim sevimli hamsterım ve gün içinde ne yapıyor, neler yiyor, nasıl su içiyor hepsini birlikte göreceğiz şimdi. Fıstık şu anda suyunu içiyor. Hamsterlar için su gerçekten çok ama çok önemli. Küçük olmalarına rağmen her gün temiz ve taze suya ihtiyaç duyuyorlar. Fıstık da gördüğünüz gibi suluğundan yavaşça su içiyor. Hamsterların dilleriyle bu küçük tüpü suluklarından su içmeleri gerçekten çok tatlı değil mi? Şimdi ise fıstığın yemek yeme zamanı. Hamsterlar doğada tahıllar, tohumlar, sebzeler ve meyvelerle besleniyorlar. Ama evde beslediğimiz hamsterlara dengeli bir diyet vermemiz gerekiyor. Neden mi? Fıstığın en sevdiği yiyeceklerden biri ay çekirdeği. Ama tabii ki çok dikkatli olmak lazım. Çok fazla yerse kilo alabiliyor. Bu yüzden onun beslenmesine çok dikkat ediyorum. Şu an sanırım bir parça kurutulmuş sebze yiyor. Hamsterlar yiyeceklerini yanaklarının içinde saklamayı çok seviyorlar. Bazen yemekleri orada depolayıp sonra yemek için saklıyorlar. Bakın belki de Fıstık şu an yiyeceğini yanağına koyup saklıyor olabilir. Hamsterlar gerçekten çok sevimli ama bir o kadar da çok hassas canlılar. Onlara iyi bakmamız, kafeslerini temiz tutmamız ve sağlıklı beslenmelerini sağlamamız gerekiyor. Fıstık benim en iyi arkadaşlarımdan biri oldu ve ona bakmak gerçekten çok keyifli. Çünkü miskin, tam bir miskin. Devamlı uyumak istiyor. Devamlı. O yüzden Fıstık benim en tatlı arkadaşım. Peki siz hamsterlar hakkında neler biliyorsunuz? Sizce Fıstık en çok hangi yemeği seviyor? Sizce hangisini tercih ediyor olabilir? Yorumlarda bana bunu yazar mısınız? Fıstık bence geceye alıştırma yapıyor arkadaşlar. Çünkü gün boyu yiyor, gece inanılmaz derecede koşu yarışına, maratona katılmış gibi koşuyor. Ben her gün 10 kilometre, 15 kilometre koşabildiğini düşünüyorum Fıstık'ın. Çünkü bu kadar çok koşmasının nedeni ne olabilir acaba gece, onu da bilmiyorum. Haydi Fıstık'ı yemek yerken birlikte birazcık izleyelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Fıstık ve ben bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda buluşmayı hiç unutmayın.